Levent Bey'e dönmek istiyorum. Çünkü bugün tek açıklama Türk İş'ten gelmedi. Aynı zamanda Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu bir sunum yaptı Plan ve Bütçe Komisyonu'nda. Burada şöyle bir ifade kullandı kendisi. Dedi ki enflasyon 2024 yılında tek haneli bir duruma inecek. Şimdi enflasyon 2024'te tek haneye inecek dedi. Sonra da hani küresel bazda aslında Türkiye'nin kesintisiz bir biçimde büyümeye devam ettiğini söyledi. Ve bunu Plan Bütçe Komisyonu gibi aslında çokça bu konuların tartışıldığı bir yerde yaptı. Hatta muhalefet partileri de terk ettiler salonu yani. Buna da bir tepki vardı. Levent Bey, siz bu konu hakkında ne diyorsunuz? Enflasyon 2024'te tek haneye inecek demek hakikaten gerçekçi senaryolar mı?
<clears throat> Şimdi enflasyonu tek haneye nasıl indireceğiniz önemli. Şu andaki enflasyonu indirmekle ilgili olarak biliyorsunuz hükümetin elindeki tek faktör bu baz etkisi dedikleri şey. Yani aslında hiçbir şey. Yani enflasyonda artış devam edecek ama enflasyon, yani fiyatlardaki artış oranının geçtiğimiz seneye göre hesaplanmasında matematiksel bir azalış gözükecek. Görüntüde bu. Dolayısıyla çünkü neden? Geçen sene Aralık, Ocak aylarında, Şubat aylarında çok yüksek enflasyon gördük. Çok hızlı bir şekilde enflasyonun tırmandığını gördük. Dolayısıyla Aralık, Ocak, Şubat önümüzdeki aylarda hep bir önceki senenin bu aylarına göre kıyaslanacağı için nispi olarak düşük gösterecekler enflasyonu. Ama halkın yaşadığı pahalılıkta herhangi bir azalma olmadığı gibi artış olacak. Bunu zaten kendileri de biliyorlar. Şimdi 2024'de eğer enflasyonu bu arada tek haneye düşürmek istiyorlarsa bunun şeyini vermeleri lazım. Formülünü de vermeleri lazım. Çünkü genellikle enflasyon düşürücü istikrar politikaları ciddi kemer sıkmayı getirir. Şimdi düşürürler, düşüremezler, bu ayrı bir şey. Pek yani daha önceki söyledikleri gibi gerek Şahap Kavcıoğlu'nun gerekse Nurettin Nebati'nin çok iyimser tahminler bunlar. İşte 6 ayda olacak dediler, olmadı. İşte sonra sürekli şeyler verdiler, rakamlar verdiler. Hiçbirisinde tutmadı. Yine öyle olacak ama burada benim dikkat çekmek istediğim nokta şu. Eğer gerçekten hani bunu varsayalım, tek haneleri indirmek istiyoruz. O takdirde çok ciddi bir kemer sıkma politikası mı izleyecekler o zaman? Öyle gözüküyor. Ciddi kemer sıkma politikasının karşılığı nedir? Talebin kısılması, işsizliğin artması. Bu da şunu gündeme getiriyor. Biz aslında tercümesini şöyle ifade etmek lazım. Biz seçime kadar ekonomide gaza basıyoruz. Ekonomiye doping yapıyoruz. Enflasyonun önünü bıraktık. Tamamen ipleri bıraktık. Seçimden sonra Eğer kazanabilirsek bu vesileyle seçimi, dolayısıyla çok ciddi bir kemer sıkma politikası uygulayacağız demek. Yani bu acı reçete içireceğiz demek. Tabii şöyle söyleyince enflasyonu tek haneye düşüreceğiz deyince kulağa hoş geliyor. İşleri düzelteceğiz, ekonomik krizi çözeceğiz gibi algılanıyor. Ama nasıl, kime bunu fatura edilecek? Çok açık ki böyle. Ama diğer taraftan söylenen diğer kısma da bakmak lazım. Türkiye ekonomisi büyüyor. Bunu söylüyorlar. Enflasyon var ama biz dünyanın geri kalanından daha hızlı büyüdük ve herkeste resesyon varken biz hızlı bir şekilde sürekli olarak büyümeye devam ediyoruz, değil mi? Bunu anlatıyorlar. Son rakamlar onu göstermiyor. Tam tersine son büyüme rakamları 3. çeyrekte açıklandı. 3. çeyrek büyüme rakamları açıklandı. Yıllık bazda 3.9'luk bir büyümeden bahsediliyor ama bir önceki çeyreğe göre daralma var. Yani dolayısıyla bu olmadı. Yani insanları kandırmanın lüzumu yok. Zaten biz bu gidişatı işsizlik rakamlarından da gördük. Çünkü işsizlikte tekrardan bir artış başladı. Neden? Çünkü bunlar ekonomiye doping yaptıklarında bunun zemini çürük olduğu için, üretim yapısı buna uygun olmadığı için, ithalata bağımlı bir şey olduğu için, yapı olduğu için ve döviz kurunu fırlatıp işçi ücretlerini nispi olarak düşürerek ihracatı arttırmaya yönelik bir politika izlemek istediler. Kısmen bunda başarılı oldular. İhracat arttı ucuz emek sömürüsüyle, fakat ithalat ondan da daha fazla arttı. Ve biz geçtiğimiz şu anda bu içinde bulunduğumuz yılda dış ticaret açığının 100 milyar dolara yaklaştığını görüyoruz ve yıl sonunda 100 milyar doları geçecek. Cari açık 50 milyar dolarla kapatılacak. Önümüzdeki sene en iyimser tahminler 35 milyar dolarlık bir cari açık öngörüyor. Buna bir de Türkiye'nin bu süreçte içine düşürüldüğü borç batağını da eklemek lazım. Yani önümüzdeki yıl 220 milyar dolar en az para bulması lazım Türkiye ekonomisinin. Yani bu doping şeyde de öyledir. Yani tamam doping yaparsanız böyle hızlı koşar ama daha sonra ölümcül hastalıklara, ölüm yani kalp krizlerine falan neden olabilir. Şu anda Türkiye ekonomisine soktukları durum budur. Ve bunun karşılığında da şu ana kadar bütün bu işin faturasını da aslında geniş halk kitlelerine halihazırda ödetmektedirler. Ama şunu söyleyeyim, şu ana kadar zaten insanlar ödedikleri bu faturayı çarşıda, pazardaki yüksek fiyatlarda görüyorlar. Şimdi konuştuğumuz asgari ücretle ilgili konuştuğumuz Rakamlarda görüyorlar. Çünkü Temmuz ayında yapılan, geçtiğimiz yılda yapılan, Ocak'ta yapılan asgari ücret zammına rekor zam dediler. Sonra o aylar içerisinde eridi gitti. Temmuz'da bir tane daha zam yaptılar. Hemen o da eridi gitti ve şu anda açlık sınırının Türk İş'in açıkladığı ve DİSK'in açıkladığı açlık sınırının 2500 2000 kadar altında şu anda baktığımız zaman.
Hı hı.
Şimdi bu Kasım ayı. Şimdi bu asgari ücret tartışmalarında böyle bir durum da var. Kasım ayındaki rakam konuşulurken asgari ücret tartışılıyor ama asgari ücret zammı yapıldığında biz açlık sınırının yükseldiğini görüyoruz. Geçtiğimiz ay Kasım ayında zaten sadece 250 liraya yakın süt, peynir, yoğurt harcaması arttı insanların gıda harcamasında. Dolayısıyla da bu açlık sınırı <clears throat> farklı hesaplamalara göre işte Birleşik Kamu İş mesela daha yüksek hesaplıyor ama biz Türk İş ve DİSK'inkini esas alalım. Zaten 8.000 lirayı çok, çok da geçecek ve aylar içerisinde çok daha fazla. Şimdi demek ki burada hükümetin uyguladığı politika ne? Hükümetin uyguladığı politikayı biz iktisat teorisinde para yanılması deriz. Yani insanlara kısa bir dönemlik gelirlerinde artış sağlanır. Dolayısıyla talepte bir artışa neden olur. Ekonomi büyümeyi biraz hızlandırır ama bunun üretimdeki karşılığı işçilerin ücretlerinin nispi olarak enflasyon karşısında düşmesi dolayısıyla sadece sermayenin ucuz iş gücü bulmasına neden olur. Sadece bundan sermaye faydalanır. Türkiye'de de böyle olmuştur geçtiğimiz dönemde.
Hı hı.
Dolayısıyla bunları değerlendirmeden ekonomi büyüyor. Kaldı ki ekonominin büyümesi, sermayenin büyümesi işçinin daha da fakirleşmesi sonucunu doğurdu. Son çeyreğe geldiğimizde ekonomi büyümenin de durakladığını gördük. Yani her iki yönünde de büyüdüğünde de halka zarar verdi. Şimdi daraldığında yine işsizlikteki artışla yine daha büyük bir zarar veriyor.
Evet.
Enflasyondaki artış ekonomik büyümeyi kamçıladı ama insanları yoksullaştırdı. Şimdi yine enflasyonu düşürücü kemer sıkma politikası izledikleri zaman yine bu sefer şeye dönecek. Yani burada hem halkı rakamlar ve şeyler konusunda, mevcut durum konusunda yanıltıyorlar. Hükümetin yaptığı bu. Hem de izledikleri politikanın yansıtılması konusunda, izledikleri politikanın sermayeyi güçlendirici, emekçi halkı ise yoksullaştırıcı yönünü gizlemek açısından halkı yanıltıyorlar. Ama halk da ne yaşadığını biliyor açıkçası ve bunun da notunu her gün verdiklerini düşünüyorum. Hükümet bu politikadan beklediği siyasi etkiyi de bulduğunu zannetmiyorum.
Şimdi Levent Bey'e dönmek istiyorum. Süremizin yavaş yavaş sonuna gelirken şu marketler meselesi çok konuşuluyor. Çünkü burada isim vermekte beis yok. Şimdi BİM, Şok, A101 gibi marketler sermaye grupları itibariyle aslında baktığımızda bir zamanlar iktidara daha yakın noktalarda duruyorlardı. Şimdi baktığımız noktada bir tartışma aldı başını yürüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir süredir aslında marketleri işaret ediyordu ama en son çok net bir açıklama yaptı. Bu enflasyonun müsebbibi olarak marketleri, zincir marketleri özellikle hedef aldı. Daha sonra iktidarın küçük ortağı Milliyetçi Hareket Partisi'nden de benzer açıklamalar geldi. Hatta onlar el yükseltti. Şu anda MHP ile BİM arasında bir kavga da var demek yanlış olmaz. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? İbre nasıl bir anda marketlere döndü ve yani bu ne kadar karşılık buluyor sizce şu an?
Şimdi burada hükümetin tamamen bir hedef saptırma şeyi var, politikası var. Yani her zaman için sorumluluk almaktan kaçan bir şeydeler, yapıdalar. Burada da marketlere, yani büyük marketlere suçu atıyorlar. Büyük marketler tabii ki burada masum falan değiller. Tabii ki onlar kar şeyiyle, maksimizasyonu hedefiyle ortaya çıkan, kardan başka bir şey düşünmeyen, dolayısıyla toplumun faydası, toplumun ucuz ürünlere ulaşması gibi bir amacı olmayan kapitalist kuruluşlar. Dolayısıyla bunlar tabii ki karlarını azamileştirmek isteyecekler. Bu düzen zaten Erdoğan'ın, Tayyip Erdoğan'ın ve AKP'nin zaten üzerine titrediği, iman ettiği piyasa düzeni bu. Dolayısıyla hem bunu savunup hem de daha sonra marketlere suçu atmak bir tutarsızlık. Ama burada başka bir tutarsızlık var. O da şu. Şimdi diyor ki hükümet tarafı, özellikle MHP şimdi aldı bu şeyi, bayrağı eline. Aslında enflasyon bu kadar yüksek değil. Bundan daha fahiş artışları bu marketler yapıyor. Şimdi BİM CEO'su da bu açıklama yaptı. Dedi ki hayır öyle değil. Biz tam tersine o kadar yüksek yapmıyoruz dedi. Şimdi bakıyoruz Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıklamalarına, üretici fiyatları endeksi %50'nin üzerinde, %54 müydü, %57 galiba, öyle bir rakam. Tüketici fiyatı endeksi de %80, %85. Dur kaçtı?
TÜFE %150'nin üzerinde.
%85. Evet. Şimdi Evet.
TÜFE daha yüksek.
Üretici fiyatları endeksi %157, TÜFE %85. Şimdi arada büyük bir fark var. Bunun iktisadi açıklaması nedir? Üretici yani daha yüksek fiyat arttırmış. Perakendeye geldiğinde, yani toptanda fiyatlar artmış, perakende de yani işte o marketleri geldiğinde onlar daha az, yani daha pahalıya alıp halka daha az maliyetle sunmuşlar. Şimdi bu doğru mu? Hiç zannetmiyorum. Yani eğer bu doğru ise o zaman BİM falan bunlar haklı demek oluyor.
Halbuki bu doğru değil. Nereden biliyoruz? Çünkü başkanın da biraz önce söylediği gibi TÜİK'in enflasyon rakamları manipüle ediliyor. Tüketici fiyatı endeksi %85 artmadı. Bunu çarşıya, pazara çıkan herkes biliyor. Hatta bizim ENA Grup var, enflasyon araştırma grubu. Onlar %185 açıkladılar.
Hı hı.
Şimdi o ne demek? Eğer ENA grubun dediği doğruysa o zaman belki hükümete hak verebiliriz. Marketler toptan gelen eşya fiyatlarından daha yüksek zam yapmışlar demektir. Ama eğer hükümet diyorsa ki TÜİK'in açıklaması doğru, o takdirde burada bir tutarsızlık doğuyor. BİM başkanı haklı olmuş oluyor. Burada iki ucunda da pisliğin olduğu bir şeyle karşı karşıyayız, bir tartışmayla karşı karşıyayız. Hayır, hükümet suçludur, şirketler suçludur. Bakın ikide bir şey yaptılar. Biliyorsunuz şeyi gündeme getirdiler. Tarım Kooperatifi, Tarım Kredi Kooperatiflerinin şeylerini açalım, şubelerini daha fazla açalım falan diye.
Hı hı.
Gidin bakın oralara, fiyatların hiçbir farkı yok diğer marketlerde. Neden? Çünkü bu fiyatlar piyasada belirleniyor. Piyasa hakim. Şu anda ezilen kesim çiftçi, üretici. Bunlar yok pahasına satmak zorunda kalıyorlar ürünlerini. İki, bunları yüksek fiyatlara almak zorunda kalan işçi, emekçi. Bunun tek mağduru bunlar. Kendilerine mağduriyet çıkartmasın burada hükümet. Kendilerine mağduriyet çıkartmasın buradan bu şirketler. Ha, bunun çözümü nedir? Başta üreticide üretimin desteklenmesi. Mazot fiyatlarından tutalım gübreye kadar. Burada bir devletin planlamasına dayalı, kamu mülkiyetine dayalı bir yapı oluşturursa üretici ezilmez. Perakendeye gelince de topluma bunun satılması da hiç bir şekilde bu oligopol piyasası üzerinden, yani birkaç tane büyük marketin üzerinden yapılmak zorunda değil. Burada da devlet eğer şeye girerse, bir planlamayla fiyat kontrollerini de devreye sokarak girerse o zaman bu sorun büyük oranda hafifler. Ama bu ne getiriyor? O zaman bunu yapan bir hükümete hemen derler siz komünist misiniz derler. Sosyalist misiniz derler. Siz şeye mi yapıyorsunuz, Türkiye'yi nereye götürmek istiyorsunuz derler. Bu konuda emin olsunlar, Tayyip Erdoğan, AKP, MHP bunlar en çok bu piyasaya iman eden bir siyasetin temsilcisidir ve bu yola girmeyecekler. Bakın özellikle bunun biraz önceki konuyla da bağlantısı var. Piyasa dediğiniz zaman <clears throat> bu emek gücü piyasasında da işçinin emekçinin ezildiği bir sistemi karşımıza getiriyor. Yani bir yandan fiyatlar artıyor ama işçinin emekçinin ücreti de ona göre artıyor olsa Değil mi? Bu kadar büyük bir mağduriyet olmayacak. İnsanlar bu kadar yoksullaşmayacak. Başkanın dediğine son derece katılıyorum. Ücretlerde eşel mobil yapılması lazım. Yani enflasyon artış oranı kadar ücretlerin otomatik arttırılması ve toplu sözleşmelerde bunun taban olarak kabul edilmesi lazım. O takdirde bütün tartışmalar işçi ve emekçi açısından büyük oranda bitecektir. Ama şu anda ne oluyor? Bir zam yapılıyor. Zammın ardından daha büyük yoksullaşma enflasyonla. Ben şunu çok böyle sembolik olarak şöyle bir şey önersem olur. Hiç asgari ücrete bir kuruş zam yapmasınlar. Bakın söylüyorum. Asgari ücrete bir kuruş zam yapmasınlar. Fakat şu sendikalaşmanın önündeki engelleri kaldırsınlar. Türkiye'de anayasal hak olan sendikalaşma kullanılamıyor. Adnan Başkan her gün neredeyse bir yerde bir fabrikanın önünde sendikalaştığı için işten atılan işçiler için eylemde. Fabrikaların önünde bağırıyor. Anayasa nerede diyor. O eylemlerde de birlikte oluyoruz. Türkiye'de sendikalaşma hakkı yok. Sendikalaşan işçiyi işten atıyorlar. Siz bunu engelleyin. Sendikal yetki mahkemeleri senelerce sürmesin. İşçiler sendikalaşabilsinler. O takdirde asgari ücretle kimse çalışmaz zaten. İşçi gücünü ortaya koyar. Ondan sonra o oranda da ücretini yukarıya doğru çeker. Açlığa da yoksulluğa da mahkum olmaz. Kendi gücünü ortaya koyar. Ama bir yandan bunu yapmıyorlar. Bir yandan göz göre göre yasaların, anayasanın patronlar tarafından çiğnenmesine göz yumuyorlar. Göz yummakla kalmayıp bunları çiğneyenlerin yanına hükümetin sürekli polisini, jandarmasını gönderdiğini görüyoruz. Bu takdirde işçinin, emekçinin ezilmemesi mümkün mü? İstediğiniz kadar zam yapın asgari ücrete. Bakın nasıl şey yapıyor patronlar. Bugün hükümetin açıkladığı yeni değerleme oranı var ya, bu harçlar, pullar vesaire bunlar.
Evet.
Bunu %122 olarak açıkladılar. Üretici fiyatlarının ortalama artış oranına bağlı olarak. Madem %122'yi asgari ücrete koysanız geçmiş Ocak ayından hesap ederseniz zaten 9500 liraya geliyor. Siz bunu kendi harcınız, kendi alacağınız vergilere, şeylere bu değerleme oranını uyguluyorsunuz. İşçiye gelince bir sürü oyunlar oynuyorsunuz. Buna kimsenin ardı.
Levent Bey, lafınızı bölüyorum ama tam sizin bahsettiğiniz konuyla ilgili bir izleyicimiz bir soru iletmiş. Son 1-2 dakika onu değerlendirmenizi, cevaplamanızı rica edeceğim. Çünkü yayını da böyle kapatmış olalım en azından. Siz bahsettiniz Tarım Kredi Kooperatifi marketlerinden şöyle bir görsel iletti bir izleyicimiz. Bunun hemen yazdığı mesajı da ileteyim size.
Diyor ki kendisi, Tarım Kredi Kooperatif Marketlerinin 2021 faaliyet raporuna göre 250 milyon TL bir zarar açıklanmış. Tarım Kredi marketlerinde ve diğer marketlerde, bu bahsedilen işte diğer marketlerde aynı fiyata sattığı halde nasıl 250 milyon TL zarar açıklanıyor? O zaman BİM, Şok, A101 gibi marketler nasıl kar ediyor veya onlar kar yapıyorsa Tarım Kredi nasıl zarar ediyor? Biz ne yaşıyoruz diye sormuş. Ben de size iletmiş olayım.
Bu kar zarar hesabı doğrudan fiyatlar üzerinden yapılmaz. Benim söylediğim herkesin gidip şu anda bir tarım kredi kooperatifi şubesine fiyatlara bakabilir. Zaten oradaki ürünler de diğer ürünlerden kısmen farklı. Bunun başka yani gelir gider şeyleri var.
Hı hı. Başka parametreleri var.
Sübvansiyonları. Tabii ki yani bu bütün bunların hepsi onu bilemeyiz.
Hı hı.
Bütün şeyine bakmamız lazım. Bilançosuna bakmamız lazım. Bizim dediğimiz şu. Şimdi şunu görürdük eğer. Bu şubeler gerçekten de epey de açılmaya başladı. Eğer gerçek manada bunlar normal marketlerden daha ucuza satıyor olsalardı bunların önünde kuyruklar görürdük. Değil mi? Biz bu kuyrukları görüyor muyuz? Görmüyoruz. Aynı normal bir market gibi içi onların. Yani ben bazı yani gidin bakın yani bunu şey yapabilirsiniz, görebilirsiniz. Dolayısıyla kar zarar. Ha şu vardır bakın onu söyleyeyim. Perakende sektöründe kar oranları zaten düşüktür. Fakat hiçbir zaman şöyle düşünmeyin. Bunlar şimdi ağlıyorlar bizim kar oranlarımız zaten düşük diye. Ama perakende sektörüne giren sermaye grupları buradan yüksek kar elde etmek için girmezler. Bunlar holdingdir genellikle. Tek yatırımları market değildir. Bunlar özellikle perakende sektörüne girerler ki holdingin nakit akışını esas burası sağlar. Çünkü holdinglerin sürekli nakit akışını sağladıkları şeylerdir, alanlardır bu perakende sektörü.
Hı hı.
Kar oranı nispeten düşük bile olsa, çünkü ticaret yapıyorsunuz, al-sat yapıyorsunuz. Bunu tercih ederler, bu alanlara girmeyi tercih ederler. Ya da şey gibi, Koç Holding gibi bunu tercih etmezsiniz. Tüpraş'ı alacaksınızdır. Migros'tan çıkarsınız, onu satarsınız, Tüpraş'a girersiniz. Bu büyük sermaye gruplarının yatırım planları içerisinde bir şeydir, tercih meselesidir. Ama hiçbir şekilde şöyle düşünmeyelim. Buralarda sistemin kendisini sorgulamak zorundayız. Üreticiden tüketiciye gelinceye kadar. Burada perakende sektörü oligopol piyasası içerisinde olduğu zaman, birkaç tane büyük şirketin elinde olduğu zaman bundan işçi ve emekçi mutlaka zarar görecektir. Herhangi bir şekilde bundan faydalanma şansı yoktur. Şirketler bir şekilde kendilerini burada sürdürmenin yolunu bulacaklardır. Çünkü piyasada Çok büyük rekabet yok. Yani bakkalla, çakkalla rekabet ettikleri yok zaten bunlar. Bütün piyasayı kontrol ediyorlar ve göreceksiniz hükümete de dişini geçirecek bunlar. Çünkü bu hükümet laf söylüyor sadece. TÜSİAD'da da sadece laf söylüyor. MÜSİAD'da da son zaman MÜSİAD'da da bir şeyler başladı. Onlarla da tartışıyor ama icraata gelince en sonunda bakıyoruz sermayenin nazı bu hükümete her zaman geçiyor.
Hı hı.
İşçinin nazı ise baktığımız zaman geçmiyor. İşçinin payına polisi, jandarması düşüyor. Sermaye ise gene gemisini kurtarıyor, yüzdürüyor.